Türkiye ekonomisinin bel kemiğini oluşturan tarım denilince akla ilk gelen tarım ürünleri arasında yer alan fındık, 3 zararlıyla mücadele ediyor. Türkiye'nin dünya fındık üretimindeki payı gerilerken, önceden üretilen yıllık yaklaşık 800 bin ton rekoltede %40'lık bir düşüş yaşanıyor. Yeşil kokarca, fındık kurdu ve küllemeden dolayı tehlike altında olan fındık bahçelerinde yaşanan düşüş nedeniyle yıllık 1 milyar dolar kayıp yaşanabiliyor. Ziraat Mühendisi Haluk Şensoy, Türkiye ekonomisinin, tarımsal ekonominin, tarımsal ihracat ekonomisinin bel kemiği ve lokomotifi olan fındığın tehlike altında olduğunu söyledi. Şensoy, ortalama 3 milyar dolar gibi bir parayı ihracatıyla ülke hazinesine koyan, %10'undan fazla getirisi olan ve otomotiv sektörüyle yarış eden fındığın, tek başına kasamıza koyanla yarış edebilen tek ürün olan fındık, şu an üretildiği coğrafyamızda çok büyük bir sıkıntıda. Bu sıkıntının sebepleri coğrafyamızda yeşil kokarca, külleme hastalığı ve fındık kurdu zararlarıyla beraber pik seviyeye ulaşmıştır dedi.
Tarımsal ihracat ekonomisinin bel kemiği olan, lokomotifi olan fındığın yıllık ortalama 3 milyar dolar gibi bir parayı ihracatıyla ülke hazinesine koyan, %10'undan fazla getirisi olan veya otomotiv sektörünün tek başına kasamıza koyanla yarış edebilen tek ürün fındık şu an üretildiği coğrafyamızda, özellikle Ordu ve Giresun coğrafyasında çok büyük sıkıntıda. Bu sıkıntının sebepleri coğrafyamızda yeşil kokarca, külleme hastalığı ve fındık kurdu zararlarıyla beraber bunlar pik seviyeye ulaşmıştır. Tabii bunların biraz irdelenmesi gerekmektedir. Mesela yeşil kokarca. Yeşil kokarca Gürcistan üzerinden Hopa'dan coğrafyamıza giriş yapmış. Tabii çok büyük ölçüde fındığımıza zararları olmuştur. Bunu hep beraber gözlemledik. Bizler teknik elemanlar olarak, üreticilerimiz bahçelerimizde. Tabii bu yeni bir zararlı. Bu aynı zamanda fındıkta değil, bölgemizde çayda ve kivide de zarar yaptığı tespit edilmiş. Fındık kurdu zararı da sarı karamuk, kara karamuk denilen görüken yüzüyle bahçelerimizde fındık tarımında büyük bir zarara yol açmaktadır. Tabii konuyu şu şekilde bakabiliriz. Fındık kurduyla mücadeleyi bizim özellikle fındık bölgemizde sahil ve orta kuşak dediğimiz bölge üreticileri Nasıl olsa coğrafyamızda sıkıntı yok, ilaçlamaya da gerek yok denilerek o fındık kurduyla mücadele dönemindeki o azim ve kararlılık oransal olarak çok düşmüş durumdadır. Çünkü fındık kurduyla mücadele etmeye gerek yok. Çünkü harmanda delik fındık görmüyoruz çok fazla denilerek mücadeleden vazgeçilmiştir. Ama özellikle son 2 seneye baktığımızda fındık kurdunun zarar oranı çok çok yükselmiştir.
Yeşil kokarcanın Gürcistan üzerinden Hopa'dan coğrafyaya giriş yaptığını, çok büyük ölçüde de fındığa zararlı olduğunu ifade eden Şensoy, bunu hep birlikte gözledik. Bu zararları sadece fındıkta değil, bölgemizde çay ve kiviye de zarar verdiği tespit edilmiştir. Fındık kurdu zararı da görünen yüzüyle bahçelerimizde fındık tarımında büyük bir tarıma yol açmaktadır.
Bizler de üreticilerimize devamlı söylüyoruz. Zamanı geldiğinde fındık kurdu mücadelesi olacak mı olmayacak mı? Tabii sayım metotları var. Bunları da üreticilerimiz dikkate almak zorunda. Şu an fındık kurdunun da yapmış olduğu zarar boyutu bölgemizde çok yüksektedir. Şu an biz teknik elemanlar olarak bizleri fındık bölgesinde en fazla tedirgin eden hastalık külleme hastalığıdır. Bir mantardır. Bu da yaklaşık 5 yıl önce coğrafyamızda kendini göstermiş. Önceden yapraklara kendisi vuruyordu, meyvemizde yoktu. Şu an fındığın kendisine de zarar olarak kendisini göstermektedir. Şu an yeni doğan çotanaklarda çotanağı bir görüyoruz, bir bakıyoruz ki çotanak yere düşmüş ve oransal olarak şu an coğrafyamızı, fındık bölgemizi tüm Karadeniz bölgesinde çok yoğun olarak tedirgin eden, tehdit eden, kalite ve niceliğini büyük ölçüde aşağıya düşüren bir hastalıktır. Tabii biz istiyoruz ki üreticilerimiz çok hassas davransınlar. Zamanı geldiğinde hastalık veya zararlarla mücadele etsinler.
Rekoltenin önceki yıllara göre neredeyse yarı yarıya düştüğünü dile getiren Şensoy şöyle konuştu.
Şu an bu bahsetmiş olduğumuz konulardan dolayı yaklaşık ürün kaybı %40 dolayındadır. Çok büyük bir orandır bu. Eskiden 700-800 bin tonları ülke genelinde biz fındık rekoltesinde görürken şu an rekolteler 400-500 bin ton aralığına düşmüştür. Çok büyük bir düşüştür bu. Fındık gibi bir ürünümüzü bizler muhafaza edemiyorsak burada büyük bir soru işareti vardır. Bu fındık zararlıları işte yeşil kokarca dedik, fındık kurdu dedik, külleme hastalığı dedik. Diğer hastalık ve zararlılarla beraber yaptığımız hesaplamalar yaklaşık %40 ürün eksilişine sebep olmaktadır. Bunun da yaklaşık olarak fındığın kilogram değeriyle hesapladığımızda yaklaşık 1 milyar dolara tekabül etmektedir. Bu çok yüksek bir paradır. Bu hem ülke ekonomisi olarak hem bölge ekonomisi olarak sarsmaktadır ekonomimizi. Tabii bunun da bilincine hep beraber varmamız gerekmektedir.